Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere U E F A'nın bize karşı yapmış olduğu çifte standarttan bahsetmek istiyorum. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda İsviçre-Sırbistan maçında attığı golden sonra Arnavutluk asıllı İsviçreli futbolcuların yapmış olduğu Arnavutluğa ait çift başlı kartala sesini çıkaramayan UEFA, geçen sene Ekim ayında Karadağ maçı sonrası Tadic'in kameralara Bosna katliamının sembollerinden olan Çetnik selamı yapmasına sessiz kalan UEFA, bu turnuvada Bellingham'ın yedek kulübesine yaptığı hakarete varan hareketine bir maç ceza verip onu da erteleyen UEFA, Merih Demiral'ın bin yıllık Türk tarihinin sembolü Bozkurt ifadesine iki maç ceza vermesi Türklere karşı olan bir hazımsızlığın sonucudur. Yarın maçta milli takım bu karara tepkiyi sahada son dakikaya kadar mücadele ederek gösterecektir. Başarılar milli takım.